İş yerine değil mi Yavuz Bey?
Başka nereye olabilir ki?
Peki efendim.
Akşama varırız değil mi?
Efendim?
Ya niye kaplumbağa gibi gidiyorsun ki sen?
Hız tahdidi var Yavuz Bey. Hem emniyet açısından...
Tamam tamam anladık. Kaç yaşındasın sen? Sen Allah bilir bizim pederden de yaşlısın ha.
Hayır efendim. Babanız benden 7-8 yaş kadar büyüktür.
Ya üçün beşin ne önemi var? Dinozorluk paçadan akıyor desene.
Necip Bey, Allah selamet versin. Birçok...
Hadi hızlan biraz.
Peki efendim.
Ne haber Halim abi?
Sağ ol iki gözüm. Hamdolsun işte.
Abi ya sabahları çok fena oluyor bu ya.
Kim? Yavuz Bey mi?
Evet abi, surata baksana, sirke satıyor.
Ne üstüne vazife be oğlum? Sen bak işine.
Necip Bey'i nasıl aramaz insan değil mi ya? Neyse sen kurtuluyorsun inşallah Halim abi. Olan bize olacak.
İnşallah bakalım. Şurada kaldı 13 ay. Ondan sonrası tekavütlük. Ha.
Günaydın Yavuz Bey.
Günaydın.
İmzanız gerekiyordu da efendim. Gelmeyince beklettim.
Ne demek be gelmeyince? Hesap mı vereceğiz sana? Saat mi tutuyorsun sen?
Yok efendim, estağfurullah.
Ver şunları.
Ya bana bak. Ne yapacağız bu şoförü?
Kim efendim? Halim abi mi?
Benim şoför işte canım. Her ne altsa başıma bela bu herif.
Ne oldu efendim? Bir hata mı işledi? İyi adamdır o aslında. Dürüsttür. Babanızın da...
Evet, babamın da şoförüydü. Ama ben istemiyorum onu artık. Yerine şöyle genç, hızlı birini alın.
Ama efendim.
Ne ama ne?
Emekliliğine çok az kaldı Yavuz Bey. Hem babanız Necip Bey de rıza göstermez sanıyorum.
Babam yönetmiyor burayı. Ben yönetiyorum, ben. Sen de o sivri aklını kendine sakla. Ne diyorsam onu yap, anladın mı?
Peki. Peki efendim.
Dur. Başka bir işe vermeyeceksin. Direkt çıkışını vereceksin. Babam sorarsa da hırsızlık yaptı diyeceksin.
Hırsızlık mı? Ama...
Evet. Hatta tutanak da hazırlayıp koyun dosyasına.
Peki efendim.
Yavuz Bey. Geldik Yavuz Bey.
Ha?
Buyurun Yavuz Bey.
Tamam giderim ben, bırak.
Peki Yavuz Bey. Hayırlı geceler.
Ha, sabah beni almaya gelme.
Anlamadım efendim. Şirkete mi gideyim?
Yok, ararlar seni.
Ama...
Aman yarabbi. Neredeyse şafak sökecek. Bu ne iştir böyle Halim? Ne oldu? Neyin var senin?
Yok. Yok bir şey.
Böyle gelmezdin hiç, bir şey olmuş.
Galiba. Bilmiyorum Şefika. Yarın sabah gelmememi söyledi.
Kim? Patron mu? E canım, işi vardır belki ya da...
Yok yok. Başka bir şey. Ama dur bakalım. Yarın kokusu çıkar.
Neyse, hayırlısı. Hadi yat hemen de dinlen bari.
Bilmiyorum hanım. Bugün o hayalini kurduğum ev ikide bir gözümün önüne gelip durdu. Ama nasip olmayacak belki de.
<laughs>
Müdür bey, ben şeyi soracaktım.
Biliyorum Halim Efendi, biliyorum. Maalesef. Yani talimat maalesef öyle. İşine son verildi.
Ama müdür bey, neden, benim suçum ne?
Bir sebebi yok. Netice böyle.
Ama efendim, emekliliğim...
Halim Efendi, beni de müşküle sokma. Sonuç böyle oldu. Ne yapayım? Uğra muhasebeye kessinler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.